Her hafta ünlü isimleri ağırladı. Vapurda keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Sohbete çay ve simit eşlik etti. Ara ara da diğer koltuklardaki yolcular.
Benim için bir hayaldi. 10 yıl oldu. TRT ekranlarında, vapurda yolcularla ünlü isimleri buluşturabilmenin mutluluğunu yaşadık. Binlerce çay içtik, simit yedik. Çok martıyla çok arkadaşlık ettik bu yollarda. O yüzden izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Pazar sabahlarının bir klasiği olmak, bunu yaşamak hem TRT ailesi için hem benim için çok mutluluk verici bir şey.
Evet.
Güzel topraklardayız, denizin üstündeyiz. Bu adam da bana onu sizin için gerçekten benim dediğiniz neler var?
10 yılı geride bırakan program 400. bölümünü Antalya'nın Alanya ilçesinde tamamladı.
Yani yaşanmışlık çok değerli.
Konuksa türkülerin sevilen ismi Sümer Ezgi oldu.
Böyle oturmuş kentlerde, dünyada oturmuş kentlere gittiğiniz zaman
Öztürk, program ekibi ve konuğu pasta kesti.
nice yıllar olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Bölümün sonunda programa katılıp vefat eden isimler de anıldı.
Bu son 10 yılda vapurda hatıralarını anlatan ve aramızdan ayrılan
Vapurda Çay Simit Sohbet programı her pazar 11.15'te TRT Haber ekranlarında yayınlanıyor.